Merhaba arkadaşlar. İnsanın evrimi ve kökeni ve ona bağlı olarak dilin evrimi ve kökeni ve benzeri konuları ele alırken çok disiplinli, yani değişik bilim alanlarından, felsefeden, başka düşünce tarzlarından yararlanan bir bakış açısının gerekli olduğunu söylemiştim. Bu açıdan yöntem bilimsel konularında önem arz ettiğini bir önceki videoda maymuncuk kuram ve bunun bir örneği olarak Freud'un Ödip kompleksi ile ilgili kuramını kısaca ele almıştım. Anımsayacağınız gibi daha önce Chomsky'nin kuramını eleştirirken bu kuramın bu kadar referans noktası olmasının nedenlerinden birisinin de onun insan konuşmasını, yani insan dilinin benzersizliğine yaptığı aşırı vurgu olduğunu söylemiştim. Chomsky ve arkadaşlarının niyeti ne olursa olsun kuramlarında yaptıkları bu özel vurgu insanın benzersizliğine ilişkin değişik düşünce ekollerinin savunduğu görüşleri birebir örtüştüğü için daha geniş bir çevrede coşkuyla ve hararetle savunuldu. Şimdi yöntem bilimsel açıdan bu insanın benzersizliği konusunu da kısaca ele almak gerekiyor. Çünkü bu konuda kafamız netleşmediği sürece insanın evrimiyle ilgili bazı gelişmeleri yanlış anlayacağız. Şimdi bu konuda benim üçlü merkezcilik ya da Latincesiyle işte triosentrizm denilen bir anlayışın altını çizmem gerekiyor. Peki bu üçlü merkezcilik nelerden oluşuyor? Bunun üç tane sacayağı var arkadaşlar. Birinci sacayak geosentrizm, yani yer merkezcilik, dünya merkezcilik. İkincisi etnomerkezcilik. Etno, etnik kelimesinin de kökeninde olunan Yunanca bir sözcük. Toplum, topluluk demek. Etnomerkezcilik yani kendi toplumunu merkeze alma ve her şeyi onunla açıklamaya çalışma, onun normları, onun kural ve ilkeleri, onun yaşayış tarzının doğru ve normal olan, insana özgü olan olduğunu kabul etmek.
Üçüncü merkezcilikte antroposentrizm dediğimiz insan merkezcilik. Yani canlılar içerisinde insanın eşsiz benzersiz bir varlık olduğunu, yani insanı açıklarken diğer hayvanları ve onların davranışlarını, hareketlerini, vücutlarını, her şeylerini açıklarken biyolojiye, fiziğe, kimyaya dayanabiliriz ama insanda bunu bir noktaya kadar yapabiliriz. Bir noktadan sonra bunların hepsinin şalterlerini indirip insanın bu evrende, görünebilir ve bilebildiğimiz evrende benzersiz ve eşsiz bir canlı olduğunu öne sürmek. Şimdi sırayla bu üç merkezciliği kabaca ele alacağım ve bizim burada ele aldığımız konular bakımından sakıncalarını ortaya koymaya çalışacağım. Yer merkezcilik aslında çok eski bir şey. Yani Yunanlılardan da önce. Çünkü insanlığın bilgi dağarcığı ne kadar sınırlı olduysa evreni, dünyayı kendi gördüğü kadarıyla anlamlandırmak zorundaydı. Hatta o kadar ki eski toplumların birçoğunda görünür doğanın sonunda hiçlik olduğunu, hatta Yunanlıların deyimiyle bütün dünyanın uçsuz bucaksız bir okyanusta, ki okyanusun asıl anlamı budur, sonsuz su kütlesi demektir, yüzdüğünü, o sınırın sonuna gelindiğinde boşluk başladığını, yokluğa karışıldığını falan düşünülüyor. Tabii bu düşünce çok binlerce yıl varlığını sürdürdü. Bu düşünceye yönelik örneğin eski Yunan'da ilk karşı çıkışların olduğunu görüyoruz. Örneğin bunlardan birisi Aristarchus denilen bir filozof. Çağının çok ilerisinde olan bu filozof aynı zamanda matematikçi. Değişik ilkelerden hareketle, örneğin güneşin ve ayın büyüklükleri arasındaki farktan, gözlerimizin bir şeylere bakarken ortaya çıkan ıraksama dediğimiz paralaks etkisinden, bir takım ilkelerden yola çıkarak aslında sabit olanın güneş ve yıldızlar, dönenin de dünya olduğunu söylemiştir. Ayla güneşin uzaklıklarını kabaca tahmin etmiş. Evrenin dünyanın merkezinde yer aldığı bir oluşum olmadığını öne sürmüş. Benzer görüşü Sisamlı Pisagor ve onun arkadaşlarında da görüyoruz. Onların da bu konularda değişik görüşleri var. Daha sonra hepinizin bildiği gibi Galile'nin çalışmaları, Kopernik'in güneş merkezli sistem kuramı, bu arada Giordano Bruno'nun yine sonsuz evrenler ve dünyanın yerkürenin yani evrenin merkezi olmadığına ilişkin görüşleri bu konuların tartışılmasına yol açtı ama esas olarak yer merkezci anlayışın sarsıntıya uğraması Kopernik'in kuramıyla birlikte geldi. Şimdi yer merkezci anlayışın günümüzde hala izleri var. Nasıl var? Yani hiç de azımsanmayacak sayıda insan günümüzde hala yer merkezci kuramla ortaya konulmuş bir takım düşüncelere, inançlara ve ritüellere bağlılar. Neden söz ediyorum? Örneğin astrolojiden söz ediyorum. Şimdi astroloji dediğimiz düşünce sistematiği aslında tarihi 4-5 bin yıl öncesinin Mısır ve Mezopotamya'sına, tabii Çin'de ve Hint'te de benzeri şeyler var. Fakat bize geldiği biçimiyle astrolojik düşüncenin temel unsurları buralarda oluştu. Neydi bunlar? Yani ilk çağlardan bu yana insanlar doğanın ritimlerini anlamaya, ona göre önlemler almaya çalışıyorlar. Örneğin tarıma geçilmesiyle birlikte tarımın başarıyla sürdürülebilmesi açısından yağmur, sel baskınları, kuraklık, bu tür iklim olaylarına çok dikkat etmek gerekiyordu ve bunları öngörmek gerekiyordu. Bunlar öngörülmediği zaman, yani sellerin yoğun olduğu bir dönemde ekime girişmek ya da yağmurun olmadığı bir dönemde bir takım şeyler yapmak sakıncalıydı. Dolayısıyla ilk insanlar, yani yaklaşık 4-5 bin hatta çok daha önceden de sürekli olarak gökyüzünü gözleyerek yıldızların konumundan, hareketlerinden, dünyanın ay ve güneşle ilişkisinden bakarak bazı sonuçlar çıkarmaya başladılar. Yani bu sonuçlar zamanla o kadar ilerledi ki artık yıldızların konumlarına göre insanlar iklimdeki değişiklikleri önceden görebilir hale geldiler.
Ve nitekim buna göre gökyüzü tabloları oluşturmaya başlandı. Düzenli gözlemler sonucu ve bu tabloların sonucunda da burçlar dediğimiz olay ortaya çıktı. Aslında bizim burçlar dediğimiz, yani 12 tane burcun her birisi arkadaşlar bize milyarlarca ışık yılı uzakta, ki bir ışık yılının 99,5 trilyon kilometre olduğunu hatırlayın. Böyle büyük rakamlar olunca zaten kavrama gücümüzün ötesinde olduğu için pek anlaşılması kolay olmuyor. Daha basit bir örnek olarak şunu vereyim. Alpha Centauri ya da Kutup Yıldızı en somut herkesin bildiği. Kutup Yıldızı'nın ışığı arkadaşlar bize tam 500 yılda gelebiliyor ışık. Işığın saniyede hızının 300 bin kilometre olduğunu düşünün. Dolayısıyla Kutup Yıldızı'ndan bize 500 yılda gelen ışık bizden geriye 500 yılda geri gidiyor. Yani 1000 yıl. Ve düşünün, Kutup Yıldızı ya da ondan daha uzaktaki yıldızların oluşturduğu hayali burçlar, bu burçların bizim üzerimizdeki etkilerinin hissedebilmemiz için binlerce yılın aradan geçmesi gerekiyor. Yani bizim o gördüğümüz burçlar aslında onların ışığının bize ulaştığı anı gösteriyor. Oysa ki o yıldızlar belki de binlerce sene önce oradan gittiler, başka yerdeler. Yani demek istediğim, sonsuz uzay boşluğunda, yani uzayın bir başından bir başına gitmenin milyarlarca ışık yılı süre olduğu bilim adamları hesapladığına göre, dolayısıyla bu kadar geniş bir evrende sadece Samanyolu galaksisini düşünelim. Samanyolu galaksisinde yaklaşık 400 milyar yıldız var. Bu 400 milyar yıldızın içerisinde bizim güneşimiz ortalama bir yıldız boyutunda ve Samanyolu galaksisinin merkezine yakın pek sayılmayacak bir bölgede bulunuyor. Ve biz güneşin gezegenlerinden birisiyiz. Güneşimiz Samanyolu galaksisi içerisinde bir noktayken bizim o noktanın neresinde olduğumuzu anlayabilirsiniz. Dolayısıyla şimdi eski insanların yer merkezci anlayışta ısrar etmeleri ve bütün evrenin dünyanın etrafında dönüyor olmaları aslında iki şeyden kaynaklanıyordu. Birincisi, Evren ve uzay hakkındaki bilgilerin yetersizliği, doğal olarak bunu inançlarla doldurmaya çalıştılar. Bu inançlar dinsel olabildiği gibi başka mitolojik, başka düşünce biçimleri de olabilir. Fakat bir yandan da gözlemledikleri gökyüzü ve dünyanın ne olduğu, nereden gelip nereye gittiğine yönelik sorular sürekli kafalarını kurcaladığı için ve bunlara mantıklı ve tutarlı yanıtlar verilmedikçe insanın yaşamını düzgün bir şekilde sürdürme olanağı olmadığı için ne oldu? Bu yer merkezci anlayış iyice kök saldı. Nitekim binlerce yıl insanlar dünyanın evrenin merkezi olduğunu inandılar. Şimdi bugün birçok insan dünyanın evrenin merkezi olmadığını biliyor. Fakat bilmemize rağmen her sabah güneşin doğuşunu izlemekten ya da güneşin batışını izlemekten sonsuz bir keyif alıyoruz. Romantik bir duygu veriyor. Aslında güneşin hareket etmediğini, batmadığını ya da doğmadığını bildiğimiz halde günlük konuşmalarımızda hala ısrarla bundan söz ediyoruz. Ya da örneğin, gerçi bizim denizlerimizde pek somut olarak gözükmüyor ama ayın etkisiyle okyanus kıyısında olanlar iyi biliyorlar. Gelgit olayları var. Bu olaylarda aslında ayın dünyaya uyguladığı çekme kuvvetinden kaynaklanıyor. Yani sular karalara doğru gelip gitmiyor. Ayın çekimi nedeniyle dünya ileri geri hareket edince sular geliyor ya da gidiyor gibi görüyoruz. Dolayısıyla bu yer merkezcilik konusu bu şekliyle mazur görülebilir bir kusur. Mazur görülebilir diyorum. Çünkü aynı kusur etnomerkezcilik için de geçerli. Yani geçmişin bugünkü gibi küresel bir köy olmayan dünyada birbirinden uzak, bağımsız, on binlerce, binlerce yıl önceki insan topluluklarını düşün. Kendileri dışında kimseyle ilişkileri yok. Karşılaştıklarında da onların dillerini doğal olarak ne yaptıklarını bilemedikleri için yabancılara karşı sürekli bir tetik olma durumu, kuşkulu hal olma, yabancı düşmanlığı dediğimiz düşünce ve ötekileştirme ister istemez ilk insan topluluklarında yaygın ve kolaylıkla her yerde tespit edilebilen bir olguydu. Dolayısıyla etnomerkezcilik dediğimiz anlayışı da mazur görebiliriz. Yani günümüzde artık bunun bir anlamının kalmadığını düşünebiliriz. Kuramsal olarak herkes bütün insanların eşit, kardeş olduğunu söyleyebilir. İşte bağımsızlık bildirisi, evrensel insan hakları bildirisi, birçok uluslararası sözleşmeler herkes kabul ediyor. Bütün dünya liderleri, yöneticiler, herkes bundan söz ediyor. Herkesin dilinden bunlar düşmüyor. Ama hepinizin bildiği gibi yaşadığımız dünyada savaşlar, boğazlaşmalar, insanların, toplulukların birbirlerini katletmeleri devam ediyor. Peki bunun nedeni ne? En büyük neden ırkçılık ve milliyetçilik. Yani kendi milletini, kendi milliyetini her şeyin üstünde tutma, başkalarına kendine tanınan hakları tanımama, kendisinin üstün olduğunu ya da daha iyi olduğunu, daha adil olduğunu, benzersiz olduğunu düşünme, nasıl istediğiniz gibi ayrıntılandırabilirsiniz. Bütün bunlar zihin dünyamızda kendi toplumumuzu yüceltmeyi, onunla özdeşleşmeyi, onun normlarının dışındakileri gülünç bulmayı, yadırgamayı, yani onları farklı değerlendirmeyi zorunlu kılıyor. Ve dolayısıyla kuramsal olarak düşünce planında ne söylerse söylesin insanların çoğu bu etnomerkezcilikten bir türlü yakasını kurtaramıyor. Üçüncü düzey antroposentrizm diyoruz. Yani insan merkezcilik. Şimdi Chomsky'nin kuramında çok net biçimde bunu gördük. Chomsky dili benzersiz, yalnızca insan türüne özgü, hayvanlarla hiçbir düzeyde bağıntısı olmayan bir insan becerisi olarak, yani beceriden öte dil yetisinin biyolojik bir organ gibi bizim genetik yapımızda olduğunu, dolayısıyla ama bunun kökenine nasıl çıktığına, nasıl geliştiğine ilişkin hiçbir şey söylemiyordu. Ama insan böyledir diyordu. İnsan dili benzersizdir.
Bir önceki videoda bunun sakıncalarını, nelere yol açtığını anlatmıştım. Şimdi insanın bu şekilde benzersizliği yalnızca dilin kökeni ya da Chomsky'nin görüşleriyle sınırlı değil. Yani birazcık çıtayı yukarı kaldırdığımızda karşımıza çıkan sayısız teori, örneğin felsefede zihin teorileri. Yani insan zihninin, insan aklının, insan bilincinin benzersiz olduğu, dolayısıyla hayvanlarda böyle bir şey bulunamadığını, dolayısıyla insanlarla hayvanlar arasında biyolojik olarak belli bir devamlılık vücutsal olarak sürdürülebileceğini ama iş zihne, bilince, sanata, bilişsel özelliklere gelince insanın benzersizliğini teslim etmek gerektiğini söyleyen sayısız düşünce okulu ve düşünür var. Şimdi bu olay aslında Darwinci evrim kuramına inananlar bakımından da farklı değil. Yani bu kuramın daha önceki videolarımdan birisinde kurucularından birisi olan Alfred Wallace'ın dil ve düşünceyi bizim kuramımızla açıklayamayız diyerek Darwin'e serzenişte bulunduğunu söylemiştim. Wallace tek bu işin bu biçimde düşünen tek biyolog değildi. Yani günümüzün en büyük, yani en büyükten kastım şu, Darwinci evrim kuramını genetik ve mikrobiyolojik ve diğer bilimlerdeki kuantum fiziği dahil diğer bilimlerdeki gelişmelerle yeniden gözden geçiren, Darwinciliği modern sentezini oluşturan en büyük bilim adamlarından bazıları da böyle düşünüyor. Örneğin bunlardan birisi Theodosius Gregorovich Dobzhansky. Ki bu adam yani şunu diyen bir adam, evrimde, canlıların gelişmesinde Darwin'in evrim kuramının ışığında ele alınmadıkça hiçbir gelişme açıklanamaz ve anlamı yoktur. Yani Darwin'in kuramının bu kadar merkezi önemde olduğunu söyleyen, gerçekten yaptığı çalışmalarla modern evrim kuramının sentezini oluşturan birkaç büyük öncüden birisi. Ama buna rağmen adam inançlı bir Hristiyan.
Yani evrimin işleyişi, onun yasaları hepsini kabul ediyor. O konuda sayısız çalışmaları var. Ama diyor, bu zaten diyor Tanrı'nın diyor böyle olmasını istediği için böyle gelişiyor. Dobzhansky'nin bu yaklaşımı Vatikan da benimsedi. Bildiğiniz gibi 5-10 sene önce, tam tarihi hatırlamıyorum, Vatikan Darwincilikle didişmeyi bıraktı ve evrim kuramının geçerliliğini kabul etti. Evet dedi. Yani insanlığın, canlılığın gelişmesi evrim kuramının öngördüğü biçimde oluyordur. Ama bu işleyiş aynı zamanda Tanrı'nın varlığı onun öğretilerini yadsımayı gerektirmez. Çünkü zaten Tanrı bunu koymuştu, ön koymuştu. Aynı şeyi Big Bang teorisi konusunda da biz görüyoruz, değil mi? Yani bu Big Bang kuramına göre evrenin yaşı 15 milyar yıl. 15 milyar yıl önce evren yoktu. Big Bang denilen, yani büyük patlamayla birlikte bu evren oluşmaya başladı. Yaklaşık olarak bu evrenin patlaması ve genişlemesi sürüyor. Değişik kuramlara ve öngörülere göre de 10-15 milyar yıl sonra tekrar aynı noktaya geri dönülecek deniyor. Ama burada bile peki doğal olarak inançlı insanların aklına hemen peki büyük patlamadan önce ne vardı geliyor. Dolayısıyla da büyük patlamadan sonra onlara göre Tanrı vardı. Şimdi bu tür konuların tartışılması elbette benim gündemimde değil. Çünkü bunlar felsefenin özel bazı konuları ve ben burada evrimin işleyişi, insanın ortaya çıkışı, dilin ortaya çıkışı ve buna bağlı güncel yaşamımızla ilgilendiren konuların ele alınması üzerine videolar çekmeyi düşündüğüm için böylesi ayrıntı konulara girmiyorum. Fakat burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Biraz önce kabaca değindiğim üç merkezcilik bundan sonra sık sık karşımıza çıkacak.
Yani bazıları adıyla sanıyla bu merkezcilikten ya da onun türevlerinden söz ederek kendi kuramlarının içerisine bunları yedirdikleri gibi bazıları da hiç bu üç merkezcilikle ilgili bir takım ayrıntılara değinmeden kendi kuramlarında bunları işleyecekler, işliyorlar. Dolayısıyla sonraki videolarda karşımıza çıkacak evrimle, insanın evrimiyle ve dilin evrimiyle ilgili konularda değişik görüşleri ele alırken bu merkezcilik görüşlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bunlara dikkat etmediğimiz zaman bir takım sonuçları kabul edilmesi kaçınılmaz oluyor. O da bizi sağlıklı bir yere götürmüyor.